Arkadaşlar ya o ya yanlışlıkla videoyu bitirmiştim yanlışlıkla. Oradaki altın kül- önceki videomda al, altın külçeleri nereye çeke, çekecektik?
Ba şey, babası hayran hayran altınlara bakıyor.
Çektik.
Bir tanesi olsa yeter değil mi?
Şimdilik
10 kilo falan bu.
Yok
bir uzaklaştıralım.
Bir kilo falan.
A- Altınlara gördüğün ışık dedik.
Bir kilo. Dedem bile böyle vardı biliyor musun kasalarında.
Şimdilik tünele devam ediyoruz. Ne kadar büyük bir tünel. Anne gelebilir misin?
Geldi.
Hatta o hatta orada da ya, a- a- az önce de bahsettiğim altın külçeleri var. Orada da kırık altı altın var.
Ve bu da hazine sandıkları.
Bu sandık mı?
Evet sandık. İçinden bak inciler falan dökülmüş. Bir tane taç var.
Hatta orada da al- altın kül orada da Roma rakamı desenleri var değil mi?
Kral tacı. Evet. Balıklar altını çok seviyor galiba.
Balıklar, balıklar para kullanmaz ki.
İşte bu gemilerden dökülen altınlar orada kalmış.
Orada da ha, al- altın altın çaydanlık çay altın kaplamalı çay çaydanlık kapağı var. Değil mi?
Evet.
Ha, Orada da bir sürü fıçı var.
Abi
Değil mi? Arkana bak.
Wow, evet.
Bir sürü fıçı var. Bunu da görmüşsünüzdür.
Eren bak tepene.
Akvaryum bölüm, bölümü 3 değil. Orada da vatoz var. Şimdilik vatozların sırası değil.
Kimin sırası?
Babamın sırası beni. Çek.
Hayır balık balık buraya kadar izleyenler yo- yoruma hayır.
Aa bunlardan sen sonra sarı sarı çilekleri var boyuna boyuna.
Akvaryum e, akvaryum üçüncü e, ne, üçüncü akvaryum bölümündeyiz anne.
Evet. Bu bölümde de gemileri ve küçük yenilebilir balıkları çekiyoruz.
İki dakika. Baba. Hatta akvar, akvaryum serisinin devamı için
Tabii. Wow, dev köpek balığı yine geliyor. Eren bak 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 burada yaklaş yaklaş. Bak geliyor. Güzel çok seviyor. Yemeye çalışıyor. Gel bakalım yanıma.
çekemiyorum çok hareketli.
Çok yakın. Çok uzaklaştır uzaklaştır.
Aa, fotoğrafı çektin mi?
Soner. Camı kırsa da gelse ne yaparsın?
Hadi gel, hadi gelin. Bir sonraki.